Sinem, Elif. Aa, bu çocuk nerede ya? Sesi çıkmıyor. Yukarıda yok mu bu? Elif. Elif Sinem. Elif. Aa, kapı çaldı. Bu kim ya? Aa, burada bir köpüş var. Bu kim ya?
Anne.
Elif Sinem neredesin anneciğim? Aa, o da ne?
Dışarıda köpek bulduk. Ne olur evimize alalım.
Kızım sen nereden buldun bu köpeği? Arkadaşlarınla birlikte eve getirmişsin. Nerede buldun bunu? Yok mu bunun sahibi?
Anne. Yok ama çok tatlış. Baksana.
Anneciğim çok tatlış. Bakayım tasması falan var mı?
Yok.
Aa, tasması falan da yok. Çocuklar siz gördünüz mü sahibini?
Hayır.
Aa, kim terk etmiş bu yavru köpeği? Çok tatlı. Hii, ya sen ne kadar güzelsin Elif'ciğim. Niye getirdin eve? Hadi sahibi ararsa.
Anne sahibi yoktu.
Ne yapacağız şimdi? Karnı mı acıktı bunun acaba? Ne yapalım? Süt mü verelim? Aa, Elif Sinem bak burada Bücür'ün yatağı var. Onda yatar mı acaba?
Hayır, Bücür'ün o.
O Bücür'ün yatağı, tamam vermeyelim. Ne oldu? Adını Tarçın mı koysak acaba Elif? Rengine baksana
Hayır, adı şey.
Ne olsun adı? Adını koyalım mı?
Laren.
Laren olsun adı. Hii, çok güzel bir isim de buldun anneciğim. Elif Sinem acıkmış galiba bu. Emzik mi versek acaba?
Anne, onun maması var mı bizim evde? En son
Elif Sinemciğim biberon var. Biberonla süt verelim mi ona?
Süt içmez.
Bak biberonla süt verelim ona.
O benim, bizim şeyimizin.
Bücürün ama olsun, o da yavru küçücük bak. Dur bunun içine süt koyalım önce, bekle. Hemen bunun içine ben süt koyuyorum. Aa Laren ne yapıyorsun? Elif nerede? Hemen sütünü verelim çocuklar. Malı hemen sütünü verelim. Bakalım süt içecek mi? Acaba ne yer ne içer ben de bilmiyorum ki çocuklar. Laren neredesin? Zeynep Laren. Aa orada Laren. Laren verelim mi? Elif Sinem nerede? Elif. Elif bak Laren'in sütü hazır. Gel bakalım Laren.
Böyle uzatıyor bak.
Aa kaçtı. Görüyor musun Ayaz? Kaçtı gidiyor. Laren bak sütün hazır, gel buraya. İçmeyecek misin süt? Elif Sinem bu süt içmiyor.
Ne yapalım?
Abur cubur mu versek acaba?
Anne bir mama vardı.
Mama mı var? Hadi mamasını getir o zaman. Sen de mamayı nereden buldun annem? Laren, bence Laren'e dur bakalım bu sütü buraya koyalım şimdi. Laren'e bir de abur cubur ve renkli şekerler verelim.
Ben alıp vereyim.
Bekleyin bakalım. Larencim sen şekerleri sever misin? Gel bakalım buraya. Burada renkli şekerler var. Acaba sever mi Elif, ne dersin? Laren bakar mısın? Gel bak burada ne var Laren, gel. Görüyor musun renkli şekerleri? İster misin? Laren? Ay korktu galiba anneciğim, yanımıza gelmiyor.
Bura niye açılmıyor?
Bak şeker yer misin? Aa bunu da istemiyor. Elif'cim yok, bunu da istemedi. Acaba ne versek ya? Ayaz'cığım.
Kek verek Anne.
Ne verelim?
Kek.
Kek mi verelim? Bundan mı verelim?
Anne buldum.
Aa, mama mı buldun annem?
Evet.
Hadi açalım. Aa, köpek maması. Elif.
Laren nerede peki?
Laren nerede?
Yeter.
Aa, Laren kayboldu. Laren. Laren geri mi gitti? Nereye gitti? Acaba yukarıya mı çıktı? Kapıdan mı çıktı gitti yoksa biraz önce? Bakayım, burada da yok. Buldunuz mu? Bahçeye mi çıkmış? Laren. Laren. Anneciğim Laren masanın altından çıkmıyor.
Ben de değil mi?
Bakayım. Hani nerede maması? Larencim bak burada mamam var. Gel bakalım. Ay inanmıyorum sana. Baksana kemik şeklinde çok cici mamalar var burada. Elifçim niye yemiyor bu? Hadi ye bakalım. Bak Zeynep'in elinden de yemiyor Elif.
Al. Benim elimden ye.
Ay bence çocuklar size bir şey diyeyim mi? Bu köpeği terk etmemişler. Zeynep, Elif, Ayaz. Bana bakın.
Benim elimden yiyor.
Bence bu kayboldu ve sahibi yanında olmadığı için çok üzgün. Hadi götürelim mi onu geri?
Götürelim.
Baksana çok üzgün, yemek bile yemiyor bak. Laren hadi gel. Elif Sinem al onu gel anneciğim hadi. Aa, saldırdı mı sana?
Evet.
Niye saldırdı ki? Larencim neyin var senin? Buraya gel. Aa, yaramaz seni.
Benim yemeğimi yedi.
Gel.
Bendeki.
Gel süt verelim sana.
Yedi.
Larencim masanın altından çıkmıyor. Zeynep süt aldı mı? Süt içmiyor mu?
İçmiyor, yaladı tek.
Sadece yaladı mı? Bence o bizden korkuyor çocuklar. Biz onu alalım. Dışarıda sahibini bulalım birlikte. Yapacak bir şey yok. Larencim hadi gel. Elifçim kalk hadi Laren'i alalım. Ne oldu, korktun mu sen?
Gel.
Niye öyle saldırdı ki bir anda çocuklar, ben anlamadım.
Bu kız mı?
Bence o sahibini istiyor kesinlikle.
Erkek. Bence bu erkek mi kız mı?
Laren hadi gel bakalım gel.
Bu erkek mi kız mı?
Gel bak, bilmiyorum ki. Siz getirdiniz. Tasması da yok Elif. Adını da biz koyduk resmen.
Gel.
Acaba cinsiyeti kız mı erkek mi?
Anne kız.
Aa bak görüyor musun Ayaz'ın kucağında. Aa Elif. Ay. <laughs> Hadi götürelim.
Ben ona küstüm.
Aa Elif niye küstün annem? Niye seni sevmedi, yaklaşmadı diye mi küstün? Ay Elif çok üzüldü. Ama bak Ayaz'ın kucağında uslu uslu duruyor. Hadi gel bakalım onun sahibini bulalım Ayaz'cığım biz. Baksana. Hadi gel bakalım. Acaba nerede? Sağda solda birileri var mı? Birlikte bakalım mı? Kendi gider mi sence? Laren? Laren mi? Adını da bilmiyoruz çocuklar. Tasması da yok. Etrafta kimse de yok. Çok karanlık. Biz onu en iyisi ön bahçeye götürelim. Sabah sahibine teslim edelim. Hadi gelin. Gel bakalım Laren. Ay yine hırlıyor bu, görüyor musun? Eve girmeyi istemiyor çocuklar bence. Gel bakalım Zeynep'ciğim, kapıyı kapatalım kaçmasın. Zeynep, Elif, Elif Sinem. Aa orada ne işin var annem senin? Korktun mu Laren'den? Aa Laren'den korkmuş. Bak Elif aşağı inmiyor korkusundan. Hadi gel onu bahçeye bırakalım. Belki sahibi onu bulur sesinden dolayı. Gel bakalım Laren. Gel. Hadi gel. Aa mama yemeye karar verdi galiba. Aa yemedi.
Kapı açılmıyor.
Açılmıyor mu? Ben açayım, durun siz bekleyin bakalım. Hadi.
Ayaz'cığım sen Laren'i al gel. Bir tek sende uslu uslu duruyor çünkü galiba seni sevdi. Laren'cim kaçma. Aa, Laren kaçtı gitti çocuklar, koşun. Elif Sinem Laren evden kaçtı. Ah, yakaladın mı? Korktum bir an için. Hadi gel dışarıya gidiyoruz.
Gel. Bunu dışarıya bırakak, sokağa atak.
Hadi gel bakalım. Gel gel. Bence dışarıya çıkalım. Dur ben açayım çocuklar.
Bence sokağa atak.
Bekleyin hadi geç bakalım.
Anne.
Bence de onu bahçeye bırakalım. Evde durmayı hiç sevmedi çünkü çocuklar. Aa, çadıra mı girecekmiş? <laughs> Hayır hayır, kitleme, o zaman sahibi onu bulamaz. Kitleme Ayaz, çıksın oradan. Hadi orada birlikte oynayın o zaman. Elif sen gidecek misin yanlarına? Aa, Elif Sinem küstü. İyi hadi oynayın siz. Aa, ateşi var bunun. Hii, Bücür kuzum benim, senin ateşin.
Domuz nerede?
Doktor hanım siz misiniz?
Evet.
Ay ben doktor bey gelecek sandım, bakayım.
O yardımcım.
Yardımcın mı? Ne yapıyor yardımcın?
O benim çantamı falan taşıyor.
Aa, Bonus amca gelmiş yardımcı.
Ama bu valizli olduğu için <laughs> tamam.
Ne oldu, ısırıyor mu? Acıkmış demek ki.
Ya ne yapıyorsun?
Acıkmasın. Ya Bonus ne yapıyorsun ya?
Ya kardeşim ya.
Ya sen doktor değilsin. Aa, yaptığına bak. Dur bir dakika, doktor hanımı rahat bırak. Bücür, bücürük, kedicik. Fındığım neredesin bücürük? Aa bücürük? Sen niye oynamıyorsun? Bücürük oyuncağı da yanında. Bücür. Kuzum ne oldu sana? Aa, ateşi var bunun. Hii, Bücür kuzum benim, senin ateşin mi var, hastalandın mı? Normalde bununla oynardın, uyurdun. Bunu bile almamış yanına. Kuzum titriyor ya. Ay hemen doktor çağırmam lazım. Telefonum nerede benim? Telefonum nerede? Ah burada telefonum. Hemen doktor çağırmam lazım benim. Ay Bücür ya, sen ne oldu da hastalandın kuzum ya? Alo doktor bey. Bücürüm hastalandı. Hemen gelir misiniz müsaitseniz lütfen? Acil evet. Ya şey hiç uyanmıyor, yattığı yerden de kalkmıyor. Evet. Oyuncağını bile almamış eline. Hemen bekliyorum. Lütfen çabuk hemen gelin. Bücür. Ya fındığım ya, doktor gelene kadar sabret lütfen. Hadi bekleyelim doktoru. Of, ne zaman gelecek doktor acaba ya? Bücür geldi doktor. Ah geldi geldi geldi. Doktoru. Aa doktor hanım gelmiş.
Merhaba. Domuz nerede?
Doktor hanım siz misiniz?
Evet.
Ay ben doktor bey gelecek sandım, bakayım.
O yardımcım.
Yardımcın mı? Ne yapıyor yardımcın?
O benim çantamı falan taşıyor.
Aa Bonus amca gelmiş yardımcı.
Ama bu valizli olduğu için bir şey olmaz.
Ne oldu Bonus amca? İş buldun buldun da gidip veteriner yanında mı buldun? Evet ya, ne yapayım? Hayvanları da çok severim. İyi tamam geç hadi. Nasıl yardımcı olacaksın görelim. Aa Bücürüm uyanmış. Kapının sesine mi uyandın fındığım? Durur musun lütfen? Ya Bonus, Bonus korkutacaksın kedimi ya. Dur.
Gel bakalım.
Elif Hanım lütfen bir muayene eder misiniz lütfen?
Çok ateşli, hemen bir tane.
Evet, bir dinler misiniz lütfen? Nasıl kalp atışı falan?
Tamam, iyi atıyor.
İyi mi? Bir muayene edin. Ay kuzum benim, bücürüm.
Ağzını aç bakalım.
Oyuncum benim. Nasıl güzel oyunlar oynardı oysa ki. Bak oyuncağını bile almıyor doktor hanım. Dikkatli bakın lütfen. Bak.
<laughs> Tamam.
Ne oldu, ısırıyor mu? Acıkmış demek ki.
Ya ne yapıyorsun?
Acıkmasın. Ya Bonus ne yapıyorsun ya?
Ya kardeşim ya.
Ya sen doktor değilsin. Aa, yaptığına bak. Dur bir dakika, doktor hanımı rahat bırak. Bonus sen yardımcısın, kenarda dur, getir dediğini getireceksin sadece. Doktor hanım nasıl, ateşi yüksek mi sizce?
Ateşine bakalım.
Bakayım ana.
Al sen ısır bunu bir.
Hadi ısır birazcık. Nasıl ateşi? Biraz yükselmiş değil mi? Patileri çok sıcaktı.
Çok yükselmiş.
Ne yapacağız?
İlk önce bir tane kan almalıyız.
Ya iyice üşütecek hayvan, ateş öyle düşmez, dur. Hadi kan alalım bakalım. Hı. Anam hiç de sesi çıkmıyor kuzumun ya.
Tamam, kan tahlilleri çok iyi.
Tamam, ne yapacağız şimdi?
Şimdi aşı vurmalıyız. Aşı
Ateş düşürücü mü bu?
hem aşı hem de ateş düşürü. Kaç gün?
Bonus. Bonus çok yaramaz ama.
Neyse.
Bonus amca lütfen yaramazlık yapma.
Kaç gün önce aşı oldu?
Kuzum. Kim gelmiş? Bonus korkuttu mu seni?
Daha kaç gün önce aşı yaptırdınız?
Şu an çok küçük, 60 günlük olunca aşı yapılması gerekiyormuş. Bizimki henüz 5 haftalık.
Herkes.
Aa, ne yapıyor ayağını öyle bücür? Ne oldu ayağına? Aa, beni korkuttu. Bakalım.
Tamam.
Ağrı kesici ateş düşürücü mü yaptınız doktor hanım?
Evet, ver röntgenini.
Bu dakika tutuyor. Siz saatlik mi çalışıyorsunuz?
Ben. Evet. Hayır. 24 saat açığız.
Yok hani burada durduğunuz sürece mi para alıyorsunuz?
Hayır. Biz para almıyoruz ki.
Aa, Bonus.
Hayır.
Ne demek para almıyoruz ya? Ben bedava mı çalışıyorum senin yanında? Gidiyorum ben be. Bırakıyorum işi. Aa, ne kadar ayıp yaptığın Bonus.
Hayır.
Sen hayvanları sevmiyor musun?
Bonus bak şimdi. Para almıyorum ama ben senin maaşını veriyorum.
Ya öyle mi? İşte buna sevindim. Hemen geliyorum yanına. Tamam, özür dilerim.
Hemen bir röntgen çekelim. Kırık falan var mı?
Yalnız bir şey dikkatimi çekti doktor hanım. Bu Bonus'un yaptığı çok ayıp değil mi?
Ya ne yapıyorsun?
Dur kedimden uzak dur, işi bilmiyorsun hem. Bana baksana Bonus. Ya sen kedileri sevmiyor musun? Seviyorum tabii, seviyorum. Sevmez olur muyum? Ama ben çok para lazım bana. O yüzden yani karnımı doyurmam lazım. Yani o göbeği doyurman lazım, doğru söylüyorsun ama bırakıp gitmen çok ayıptı. Biraz önce sana çok kırıldım Bonus. Ne yapıyorsunuz doktor hanım?
Tansiyonuna baktım.
Anam ayağa kalktı. Ayağa kalktı. Anam iğne iyi geldi doktor hanım, iğne iyi geldi.
Kulaklığına bakacağım.
Çok teşekkür ederim. Doktor hanımın da tokası çok güzelmiş.
Gel.
Civcivli civcivli, düşürdüm tokanı, özür dilerim.
Kulağına bakayım. Bir de kulağına bakayım.
Tamam, kulakları da çok iyi.
Kulakları da ayağa kalktı. Yürüyor. Yürüyor, vallahi yürüyor. Oy kuzum sen iyileştin mi ya? Ay çok sevindim ya. Bak görüyor musun Bonus? Her şey para değil. Şu mutluluğu görüyor musun? Kuzum. Hayır oradan atlamak yok. Gel bakayım şuraya otur.
Daha son bir tane.
Dur son bir kez bir doktor baksın sana. Bir bakıver doktor hanım ya.
En son ne yedi?
Ay en son şey yedi. Kendi özel maması var doktor hanım. O özel mamasını yedi. Bu yalnız çok enerjik oldu.
Ona
Bakar mısın? Kuzum. Ah oyuncağını verir misiniz doktor hanım? Oyuncağını verin, oyuncak arıyor. Buyurun.
peki ondan sonra başka bir mama yedi mi?
Yok yok başka bir mama yemedi. Ay düşecek düşecek. Hayır hayır Bücür hayır lütfen yapma böyle. Dur getir bana ver onu ya. Hayır dokunma dokunma. Ay korkuyor bakar mısın yapma ya. Bonus sen çok böyle büyük ellerinle kocaman kocaman yaklaşıyorsun. Bak Elif gibi tutacaksın. Annem doktorumuz da.
Dur ben sana maaşını vereyim.
Bak hayır. Hayır öyle muayene o öyle değil, o dediğin gibi değil. İnsanların dizine vuruyorsun o refleks için. Kuzum getir elini. İyileştin mi patine bir bakayım.
Ay maaş da vereyim.
Aa röntgen çekiyor. Bir yerinde bir şey yok. Ne röntgeni?
Dur.
O insan röntgeni şaşkın.
Dur maaşını vereyim.
Ay maaşını da veriyor. Bak peşin peşin. Gönder bunu gönder.
Dur.
Gönder gitsin doktor hanım.
Al.
Bu ne ya? Allah Allah 10 lira mı veriyorsun sadece?
Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Sen o paranın hepsini bana ver bakayım.
Şaka yaptım.
Aa çok ayıp yaptığın bonus ya. Şu mutluluk her şeye değer ya. Yaptığın çok ayıp, her şey para mı? Al sana bir sürü para verdi euroyla dolarla. Oh çok güzel tamam. Senin yanında seve seve çalışırım da.
Ver şunu bana.
Bir de yol parası ver bakayım.
Ver onları bana.
Bir de yol parası ver.
Bakayım yol parası var mıymış içinde. Ver bir bakayım.
Hey hey doktor bak yine hastalandı ya. Yine hastalandı.
Ne hastalanması?
Aa paraları aldı kaçtı bonus. Doktor hanım bırak gitsin bırak ben veririm size paranızı gel. Gel. Ay şuna bak parayı aldı kaçtı, bu nasıl bir yardımcı böyle doktor. Ben seni çok sevdim, beni iyileştirdiğin için teşekkür ederim.
Her gün sabah size gelirim.
Ay buradan atlasam mı acaba? Dur ay ay atlasam mı korktum bir an.
Son kez bir tane daha tedavisine bakalım.
Yok yok iyileştim ben doktor hanım, rahat bırak beni, oyuncağımla oynayacağım, bırak beni gidiyorum ben.
Dur dur.
Ay çok iyi hissediyorum kendimi, oyuncağımı da çok özledim bu arada. Doktor hanım tamam iğneye gerek var mı da? Anam kendini niye yere attın bak. Maşallah sana gitti görüyor musun ya, oyuncağını da burada unuttu şaşkın.